2024 yılında Samsung S22 tercih edilir mi? Bu mantıklı bir karar olur muydu? Hep beraber inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bugün baktığımız zaman Samsung'un 22.000 liralık bir fiyat aralığı var. Biz bunu daha ucuza da bulabiliriz. Hatta yenilenmiş cihaz tercih edersek belli kurumsal firmalarda özellikle fiyatı daha da aşağı indirip bu telefonu alabiliriz. Çünkü telefon fiyatına göre bence hala ön plana çok ciddi çıkan bir model ve Samsung'un bence özelliklerini, daha doğrusu arayüz tasarımını güncelledikten sonra Android'le uyumlu bir şekilde çalıştığını düşünüyorum ve Samsung'un S22'nin ekran kasa oranını çok beğeniyorum. 6.1 inçli o kasa bence çok uyumlu oluyor. Çünkü tek elle kullanımda bence efsane bir telefon olmuş S22. Peki 2024'te biz bu telefonu tercih edebilir miyiz? Yanlış bir karar vermiş olur muyuz? Pişman olur muyuz? Biraz da bunlara bakalım. Öncelikle kriterlerimizden bir tanesi tasarım olsun. Dediğim gibi tasarımın çok ciddi avantajları var. Ben olsam bu telefonu kılıfsız böyle kullanmayı tercih edebilirim. Alüminyum çerçevesi, hatta gördüğünüz üzere bu telefon ikinci el. Düşmüş defalarca, eziklikler var ama telefonun siyah tasarımı gerçekten bunları gölgeleyebiliyor ve ben bu telefonun bu siyah renginde çok beğendim. Sağlam bir telefon duruyor, hafif bir telefon, özellikle 168 gram, 7.6 mm bir ağırlığı var. Tek elle kullanılmaya inanılmaz derecede uygun bir cihaz. Kesinlikle tasarımını çok beğeniyorum ve güncel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi hani siz bu telefonu aldıktan sonra hani eski bir telefon hani hissiyatı olmayacağını emin olabilirsiniz. Şimdi ekran özelliğine geçelim. Samsung her zaman bu ekran özelliklerini çok iyi yapıyor. Özellikle ekran 6.1 inç olmasıyla dinamik AMOLED ekranın 120 Hz desteğiyle ve gündüz ışıklarında 1300 nite kadar HDR10 Plus desteğiyle tam bir canavara dönüşüyor. Kesinlikle ekranın bu teknolojisini çok seviyorum Samsung'un ve gün ışığında kesinlikle güneşin öğle saatte tepede olduğu zamanlar eğer ekranınıza çok ciddi bir ışık vuruyorsa kesinlikle çok rahat görmeye devam ediyorsunuz. Bu çok sinir bozucu olabiliyor ama Samsung'larda böyle bir problem kesinlikle yok. S22'de kesinlikle bunu hakkını en iyi veren telefonlardan bir tanesi. Şimdi peki bu güçlü ekranı tabii ki de özelliğini, yani şarjını koruyacak bir batarya lazım. Şimdi oraya geldiğim zaman aslında insanlar burada çok tartışıyor. 3700 mAh bataryası var. 25 Watt'a kadar hızlı şarj desteği var. Evet, hızlı şarj desteği avantaj. Peki günü çıkarıyor mu? Şimdi bence kesinlikle ben Samsung S22 denediğim sıralarda, test aşamalarında en çok etkilendi ve beni şaşırttığı aslında batarya olmuştu. Çünkü böyle bir küçük telefonun çok ciddi bir batarya performansı vermesini beklemiyordum. İzlediğim diğer arkadaşların videolarında bataryayı çok şey yapmamışlar. Hani çok gittiğini düşünmüyorlar. Hatta önermemelerinden bir sebeplerden bir tanesi de bataryaya güvenemedikleri için. Bilmiyorum, belki de benim deneyimlediğim süre içerisinde oyun, video O kadar onlar kadar zaman harcamadım ama ben gün içerisinde normal kullanım olarak değerlendirdiğim zaman ben S22'nin kesinlikle bir günü çok rahat çıkaracağını düşünüyorum. Yani şöyle söyleyelim, metrodan dönüyorsunuz, orada oyun oynadınız, işte sosyal medyaları kullandınız, eve geldiniz, koltukta telefonu uzandınız. Gün içerisinde çalışıyorken telefonu sürekli arama yapabilirsiniz. Oralarda çok şarj gitmiyor zaten. Dediğim gibi bir günü düşünüyorum. Hani bir günlük de normal kullandım da bence kesinlikle yeter olarak düşünüyorum. Yani size yeteceğini düşünüyorum ve bu konuda S22'nin sizi üzmeyeceğini söyleyebilirim. Şimdi diğer bir özelliğimiz kameraya geçelim. Kamerası nasıl? Bence en önemli özelliklerden bir tanesi bu. Zaten Android sosyal medyayla, özellikle Instagram'la yeteri kadar iyi anlaşamıyorken, bir optimizasyon sorunu varken peki Samsung'un kamerası bu işe bir de yağ sürer mi? Ona bakalım, iyi mi yoksa kamerası? Daha kaliteli fotoğraflarımızı sosyal medyada paylaşabilir miyiz? Şimdi kamerası 50 megapiksel, f1.8 diyaframı var. Diğer bir kameramız 12 megapiksel ve f2.2 diyafram özelliğini sunuyor. 8K'da 24 FPS, 4K'da ise 60 FPS desteği var. Ön kameramızda ise 10 megapiksel f2.2 diyafram özelliğimiz var. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben şunu düşünüyorum. Yani artık amiral gemisi telefonların gündüz fotoğraf çekimlerine çok önem vermiyorum. Bence aralarının açıldığı ve kamerasının daha iyi olduğunu gösteren tek kriter gece çekim fotoğrafları. Çünkü gündüz çekimleri artık GoPro gibi bütün amiral gemilerin belli, yani gün mesela 12'de, öğlen 12'de çıkın dışarı, hepsinin gündüz çekimlerini, dış çekimlerini yapın. Fotoğrafların böyle çok önemli değil aradaki detaylar. Ya renk farkı oluyor ya da çok az detay farkı oluyor ve emin olun biz bu farkı çok algılamıyoruz. Zaten sosyal medyaya attığımız için bu fotoğrafları hepsi artık bir standart haline geliyor ve bu gerçekten çok önemli olmuyor. Ancak gece fotoğrafları için iş öyle değil. Çünkü onların yapay ışığıyla, ISO'suyla grenlemeler olabiliyor. Görüntü çok net olmayabiliyor ya da iyi bir yazılım olmadığı için o ani çekimi yapamıyor ve bize görüntüler çok zorlaştırabiliyor o çekimi ve flu çıkabiliyor fotoğraflar. Peki S22 bu konuda nasıl performans sergiliyor? Açıkçası ben yapay ışıklarda, düşük ışık kaynaklarında performansını çok beğenmedim. Şu an görüyorsunuz zaten bu fotoğrafla o iPhone 15 Pro Max fotoğrafı, yani iPhone 15 Pro Max'e de çektim. Yanlış olabilir ama 14'e de 13'e de çeksem gece fotoğraflarını böyle çekebiliyor iPhone. O yüzden kıyasladığım zaman gerçekten S22 beni burada biraz hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Ancak dışarı çıktığımızda böyle daha geniş bir ışık kaynağında, yine düşük ışıkta aslında kötü bir performans vermiyor. Hatta beğendiğimi de söyleyebilirim. Ancak videoya geldiğimiz zaman 8K'nın 24 FPS'ini çok başarılı bulduğumu söyleyemem. Bence ihtiyaç da yok ama 4K 60 FPS kullanılabilir. Bu konuda da Hani Samsung'u çok da başarısız bulduğumu söyleyemem. Standart bir görüntü kalitesi veriyor diyebilirim ve bunu sizi üzeceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi Samsung'un S22 modelini tercih ediyorsak kamerasını yani çok başarılı bulduğumu, diğer rakiplerini çok rahatlıkla eliyor diyebileceğim bir model değil. Ama bence ihtiyaçları karşılıyor. Bu fiyat aralığında düşünürsek bence kesinlikle kötü değil. Özellikle düşük ışıkları sadece birazcık puan kırabilirim. Onun dışında bu kameraya ve video performansına güvenebiliriz. Suya ve toza karşı tabii ki de dayanıklı ve parmak izi çalışmasını oldukça beğendim. Özellikle gece düşük ışıklarda, karanlıklarda yüz taraması çalışmayabilir ve kilidi açılmayabilir. O yüzden parmak izine ihtiyaç duyabiliriz ve parmak izi de gerçekten çok hızlı çalışıyor. Sadece kenarlara fazla getirdiğiniz zaman doğal olarak algılamıyor ama bu da çok problem değil. Şimdi bu tabii ki de S22 bataryasından hani güçlü bir bataryaya ihtiyaç duyuyor tabii ki de. Peki oyun performansında ne oluyor? Oyun performansını şöyle, telefon çok ısınmıyor arkadaşlar. Aslında ilk oynadığım dakikalarda biraz ısınmıştı ama sonra o belli bir düzeyde kalıyor ve o da sizi sonra rahatsız etmemeye başlıyor. Oyun performansına gelirsek bu S22 Snapdragon 8 Gen 1 kullanıyor. 8 GB RAM'i var. 128 depolama benim kullandığım telefonun hafızası var. Ben özellikle 8 Gen 1'in çok güzel bir işlemci gücü olduğunu düşünüyorum ve Samsung S22'de de bu ortaya çıkmış. Yüksek ayarlarda 50-55 bir değerler alabiliriz. Ama ben dediğim gibi gerçekten oyun performansını hala en üst noktalarda kullanabileceğinizi ve Samsung S22'nin bunu karşılayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Oyun oynayanlar, sürekli oyun oynayanlara gün içerisinde bu batarya yeter mi bilmiyorum. Yani hiçbir telefonda bu kadar oyun oynanılmamalı. Hele onları prize takıp hiç oyun oynamamalısınız. Ama dediğim gibi bir saat rahatlıkla oyun oynayıp belki %7, %8 şarjınız düşebilir yani, ya da %10 yani duruma göre. Ama dediğim gibi S22'yi ben batarya konusunda beğendim. Oyun performans konusunda zaten şüphem yoktu. Tabii ki de çalıştırıldı. 2024'te bunu tercih edeceksek 2025'te de çok rahat bir şekilde çıkarır. 2026'yı bile çıkaracağını düşünüyorum. Bu konuda bu telefon modeliyle ilgili açıkçası şüphelerim yok benim. Şimdi genel itibariyle telefonu değerlendirdiğim zaman ben S22'yi açıkçası beğendim arkadaşlar. Çünkü bu fiyat aralığında Android dünyasına baktığımız zaman evet çok iddialı rakipler var. Hatta orta segmentlerde artık bu özellikteki performansları verebiliyor. Ancak bazı insanlar vardır, Samsung markacıdır yani o markadan çıkmak istemezler. Baktığım zaman şimdi orta segmentte dediğimiz gibi bir süreden sonra çok destek alamıyor bu cihazlar.
Çok da rahat edebileceğim cihazlar olmuyor benim genelde. Ama amiral gemilerine hem marka olsun hem de daha bir güçlü işlemcilerden dolayı daha uzun yıllar dayanabileceğini düşünüyorum. Özellikle 8 Gen 1'in gerçekten çok ciddi bir performans gücü var ve ben hem oyun düşünenler için hem de yazılım desteğini daha rahat güçlü bir şekilde devam ettirebilmesi için S22 kesinlikle öneriyorum. Batarya performansını ben beğendim. Birçok kişi beğenmemiş ama bence bir günü çok rahatla çıkarır. Dediğim gibi 2 sene 3 sene oyun performansı hala bu şekilde olacağını düşünüyorum. Çünkü çok güçlü bir işlemci var ve Samsung'da çok güzel bir arayüzü optimizasyonu var. Bu uygulamalar olsun, işte telefonun kasacağını falan hiçbir şekilde düşünmüyorum. Benim telefon yani S22 2024 alınır mı? Evet, alınır arkadaşlar ama hala şunu söylüyorum. Daha uyguna, daha ucuzuna bulabiliyorsanız her zaman bunu tercih edin. Benim S22 ile ilgili tecrübelerim bu arkadaşlar. Eğer fikirlerimi beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.